Efendiler, şunu belirtmeliyim ki Cemal Paşa bizim temsilcimiz değildi. Kendisine böyle bir mevkii ve görevin verilmiş olması sizce bilinen tutumundan dolayı doğru da değildi. Ancak Yunus Nadi Bey'in telgrafında Cemal Paşa'nın temsilci gibi kabul edilmesinde şüpheye gerek yoktur denilmiş olmasından, Cemal Paşa'nın bunu istediği kanısına varılmış ve bu görev kendisine bir oldu bitti halinde verilmiştir.
Cemal Paşa nazır olur olmaz, kendilerinin herkesten önce bizimle ilişki kurup gerçek durumu anlayacağını ve ona göre hükümette milli teşkilatın görüşlerini birleştirmeye çalışacağını umuyorduk. Oysa daha böyle bir temastan kaçındığı görülüyor. Bizim yeni kabineye karşı ileri sürdüğümüz teklif ve istekler şahsi ve keyfi olmayıp, bütün iller ve bağımsız sancaklarla bunlara bağlı yerlerin 5 kolordu komutanının ve milli teşkilata bağlılık gösteren yüksek dereceli memurların heyeti temsiliyemize bildirmiş oldukları tekliflerin heyeti temsiliyemizce hükümeti mümkün olduğu kadar güç bir duruma sokmama düşüncesiyle yapılmış özetinin özeti durumundaki bir sonucundan ibarettir. Bu teklif ve isteklerde sandığınız ve belirttiğiniz sakıncalar da yoktur. Hükümet, heyeti temsiliyemizle samimi ve ciddi ilişki ve görüşmelerde bulunduğu takdirde, ileri sürülmüş olan istek ve tekliflerin hükümetçe uygulanabilecek şekil ve zamanını kararlaştırmaya hiçbir engel bulunmamaktadır. Yalnız Sadrazam Paşa'nın heyeti temsiliyemize 4 Ekim'de cevap olarak gönderdiği telgrafındaki son paragraflar dikkati çeker niteliktedir. Eğer meşru olan milli teşkilatımızla bunun yönetimini elinde bulunduranları gayrimeşru ve kanun dışı tanıma zihniyeti devam ettirilecekse, hiçbir uyuşma imkanı bulunamayacağına şüphe yoktur. Bugün yayınlanacağını bildirdiğiniz bildiride, her ne sebeple olursa olsun, milli teşkilat ve mücadelemiz hakkında eleştirici bir dil kullanıldığı takdirde, hatta bu tutum önemsiz birkaç kelimeden ibaret kalsa bile, tarafımızdan her türlü anlaşma imkanı ortadan kaldırılmış sayılacaktır. Zaten İstanbul hükümeti, heyeti temsiliye ile iyiden iyiye anlaşmadıkça, bildirisi hiçbir yerden alınmayacaktır. Belki yalnızca İstanbul bunun dışında kalabilir. Heyeti temsiliyemiz, bütün illerle bağımsız sancaklar adına, kendi bölgelerinde milletin genel oylarıyla seçilmiş temsilcilerin oluşturduğu Erzurum ve Sivas'ta toplanan genel kongreler tarafından kararlaştırılmış ve seçilmiş bulunan meşru bir milli teşekküldür. Temsil yeteneği ve kudreti de fiili çalışmalarıyla ortadadır.
Meclis-i Mebusan'ın toplanıp da fiilen denetleme görevine başlayacağı güne kadar, heyet-i temsiliyenin millet ve memleketin kaderiyle ilgilenmesi zaruridir. Hükümetin heyetimizle samimi temas ve ilişkisi elbette kendi mevki ve kuvvetini güçlendirecektir. Ayrı ayrı yönlerde yüründüğü takdirde bunun memleket ve millet çıkarları için sakıncalar doğuracağı tabiidir. Biz bugünkü kabinede varlıkları memleket ve millet için özellikle yararlı olacağına inandığımız bazı kimselerin daha önce olduğu gibi birer birer kabineden çıkarılması şeklindeki son moda kabine taktiklerine uğradıklarını görmek istemeyiz. Sivas'ta toplanmış bulunan heyeti temsiliye bizzat ve doğrudan doğruya hükümetle en samimi temas ve ilişkide bulunmaya hazır ve isteklidir. Bu görevi başkalarına vermek yetkisine sahip değildir. Hükümetle tam bir anlaşma gerçekleştiği takdirde temasın kolay ve güvenilir olabilmesi için daha başka çareler de düşünülebilir. Özet olarak karışık duruma bir an önce son verilmesi, öncelikle hükümetin kendisine arz ve teklif ettiğimiz şekildeki bir bildirisinin göstermelik kelimelerle değil, samimi bir dille yayınlanması ve öteki tekliflerin olumlu karşılanıp yerine getirileceği konusunda sadrazamlığın arz ettiğimiz hususlara doğrudan doğruya cevap vermesiyle mümkün olacaktır. Yoksa Refik Halit Bey tarafından hala telgraflarımız ve bildirilerimiz kontrol edilir, çalınır ve alıkonulurken hükümetin samimiyetinden söz edilmesi bize pek garip geliyor. Hükümet bu kararsız durumunda birkaç gün daha devam edecek olursa, millet gözünde daha pek kazanamadığı güven ve itimadın büsbütün kaybolmasına yol açacaktır. Her yerden aldığımız telgraflarda yeni hükümetin güvenilir olup olmadığına dair sorular sorulmaktadır. Saygılarımı arz ederim kardeşim. Mustafa Kemal.
Efendiler, Yunus Nadi Bey verdiğim bilgiler ve yaptığım açıklamalardan gerçek durumu anladı. Bizimle haberleşmenin devamına gerek görmedi. Aksine yeni hükümeti ve özellikle Cemal Paşa'yı uyarmaya çalışmış. Gerçekten açıklayacağım üzere görünüşte de olsa bir anlaşma durumu ve manzarası ortaya çıktı. Efendiler, 6 Ekim 1919 günü de geçti. Biz eldeki tedbirlerin önemli ve dikkatle yürütülmesi gereğini bir genelge ile emrettik. Efendiler, Yunus Nadi Bey ile haberleşmemizin ertesi günü, nihayet Sadrazam'dan cevap değil, fakat Cemal Paşa'dan şu telgrafı aldık.